Sırayla ev ev yaktılar, yıktılar ve gözümüzün önünde öldürdüler.
Evsiz kaldık, yurtsuz kaldık.
Eğer mallara ihtiyacı varsa alıp götüreydiler. Niye bizi öldürüyorlar?
Ali on dört yaşındadır. Önce içine silah doldurulan tabutlar camiye taşındı. Sonra camiden herkes gelsin emanetlerini alsın anonsu yapıldı. Silahları alanlar camiden çıkıp Allahu Ekber, Alevi öldüren cennete gider diye bağırarak önceden işaretlenen evlere saldırdılar. Ali on dört yaşındadır. Evleri, arabaları, hayvanları yakarlar. Yaşlı, çocuk, genç, hamile kadınlara tecavüz edip katlederler. Katliamdan sağ kurtulanlar şaşkındır. Bir yandan yaralarını yoklarken bir yandan ölülerini toplamaya koyulurlar. Ali on dört yaşındadır. Bulamazlar. Son bir umut komşunun evine bakarlar. Bodrum katta bir kazan durmaktadır. Kapağı açtıklarında nihayet Ali'yi bulurlar. Kol ve bacakları kesilmiş ve yakılmıştır. Bir süre sonra katliamcı biri anlatır. Önce çırılçıplak soyduk. Sünnetsiz olduğunu görünce Allah'ın emrettiği gibi onu canlı canlı kazanda yakarak katlettikten sonra kol ve bacaklarını kestik der. Ali on dört yaşındadır. Annesi görevlilere yalvarır. Yavruma son bir kez sarılayım der. Olmaz der. Anne yalvarır. Bir tutam saçını verin bari. Ona da olmaz derler. Çünkü Ali yakılmıştır. Bir tel saçı daha yoktur artık. Bir asker dayanamaz. Ali'nin bir dişini söküp annesine verir. Ali on dört yaşındadır. Maraşlıdır. Ali on dört yaşındadır. Maraşlıdır. Anasının gözleri yaşlı. Anasının gözleri yaşlıdır. Ali on dört yaşındadır. Maraşlıdır.